Aslında tahliller alınmış olsaydı daha iyi olacaktı.
Nedir durumumuz Nurgül Hanım? Nasıl?
Bebeğe bir şey mi oldu yoksa? Ha?
Ya neden bu kadar uzun sürdü?
İçeri girsek mi ki?
Hah. Doktor bey, nasıl Gümüş'ün durumu efendim?
Daha iyi. Tansiyonu düşmüş biraz. Şimdi dengelemeyi başardık.
Peki bebek?
Gümüş Hanım ağır bir travma geçiriyor. Maalesef bu yüzden düşük riski var. Yardım alıp travmayı atlatmalı. Bunun için de bir süre gözetim altında hastanede yatması gerekiyor. Ben konunun uzmanı değilim. Şu anda kadın doğumcu arkadaş ilgileniyor. Ayrıntıları o size aktarır.
Sağ olun. Bebeğiniz 7 haftalık.
Olmuş mu o kadar?
<laughs> Daha da büyüyecek annesi.
İnşallah halacığım.
Şuna bak, daha da minnacık. Aman halasının bir tanesi bu be.
Hala keşke Mehmet de görseydi.
Görecek, merak etme.
Şimdilik bu kadar Gümüş Hanım.
Sağ olun.
Yani bir sorunumuz yok değil mi doktor hanım?
Kan testleri yaptırmamız gerek. Gelen sonuçlara bakarak daha kesin konuşabiliriz. Ama endişelenmeyin. Siz güçlü durursanız bu durumu atlatabileceğimize inanıyorum.
Sağ olun.
Birazdan hemşire kan almaya gelecek. Sonuçlardan sonra gerekirse sizi bir daha göreceğim.
Tamam. Sağ olun.
Sağ olun.
Hala iyi mi şimdi?
İyi, iyi. Çok daha iyi olacak. Yeter ki sen artık üzülme. Tamam mı?
Tamam.
Tamam abi.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Ben artık çıkabilir miyim? Okula da gitmem gerekiyor da.
İyi tamam, çık hadi, çık çık.
Hoşça kal Lara'cığım. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz Didem abla.
İyi günler.
Yarın geç kalma, tamam mı?
Baş üstüne Berk Bey.
İyi tamam hadi. Ne yaptın bakayım, ne yaptın sen ha? Nerelere gittiniz? Bir şeyler yedin mi? Kesin bir şey unuttu. Yine ne var Didem?
Annem.
Ah kızım.
Anneciğim.
Of canım. Canım kızım benim.
Anneciğim benim.
Oh bir tanem. Canım. Seni çok özledim bebeğim.
Ben de seni çok özledim anneciğim.
Ay canım canım. Oh. Berk Bey.
Merhaba. Evet benim. Nasılsınız?
Sayenizde çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Mehmet Bey ve Gümüş Hanım hakkını nasıl ödeyeceğim bilemiyorum.
Estağfurullah. Yanlış anlamayın ama benim acilen hastaneye geçmem lazım.
Aslında ben de Gümüş Hanım'ı görmek istiyorum.
Peki o zaman birlikte çıkalım. Hadi Lara.
Anne, babama mı gidiyoruz?
Teşekkür ederim Gümüş Hanım.
Sağ olun.
Gümüş, bitti mi, girebilir miyiz? Buyur. Tanıştırayım. Şirketimizin avukatlarından Uygar Bostancı.
Memnun oldum.
Ben de Gümüş Hanım.
Uygar bize bu olayda yardımcı olacak kızım. Böyle sakin durduğuna bakma. Çok cevval bir avukattır. Tuttuğunu kopartır.
Sağ olun efendim.
Hadi ben sizi rahat bırakayım. Yarınki dava için konuşacaklarınız vardır. Hadi.
Tamam dedeciğim.
Gümüş Hanım, bana Engin Bey'le aranızda olanları ayrıntılarıyla anlatır mısınız?
Ben en başından başlayayım. Biz Kapadokya'ya bir defile için gitmiştik.
Yine de Gümüş'ü eve götürseydik. Hiç iyi değil. Burada durarak daha kötü olacak.
Doktor burada kalmasının daha iyi olduğunu söyledi. Hem bak bir sürü tahlil de istediler.
Ya yenge, Gümüş'ü bilmiyorsun sanki. Mehmet buradayken hiç eve gelmeyi kabul eder mi?
Şimdi çocukları bulduk diye iyiyiz ama... bakalım asıl bundan sonra ne yapacağız? Ya Engin ölürse? Bu kız Engin'i ben vurdum deyip duruyor. Yani Gümüş'ü hamile hamile hapse mi tıkacaklar şimdi?
Yok canım, hiç sanmıyorum. Sonuçta Gümüş kendisini korudu değil mi?
Tabii canım. Hem adam zorla tutmuyor muydu onu?
Ay, aman inşallah. Bir de başımıza öyle bir şey gelirse ne yaparız? Mehmet dışarıda, Gümüş içeride perişan olur. Bebeğini de koruyamaz. Düşürüverir yine.
Ya böyle şeyler konuşmayalım lütfen. Her şey yoluna giriyor işte. Mehmet iyi, Gümüş iyi. Yanımızdalar. E bebekleri de sağlıklı.
Bahar haklı yengecim. İyi şeyler düşünelim artık. Hem bizim daha güçlü olmamız lazım şimdi. Onların bizim desteğimize ihtiyacı var. Öyle değil mi?
Mehmet uyandı. Sizi görmek istiyor.
Aa!
Bakın ben demedim mi her şey iyiye gidiyor diye.
Nasıl Mehmet Gökhan? Sen gördün mü?
Gayet iyi Şeref teyze.
Ah, dualarım kabul oldu sonunda.
Hadi gidelim.
Hadi ben aldım.